Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Rusya kaybetti, tamamen başarısız oldu. İngiltere Genelkurmay Başkanı konuştu. Putin tüm stratejik askeri hedeflerinde başarısız oldu dedi. İngiltere Genelkurmay Başkanı Amiral Tony Radakin, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in tüm stratejik askeri hedeflerinde başarısız olduğunu söyledi. İngiltere Genelkurmay Başkanı Amiral Tony Radakin BBC'ye yaptığı açıklamada, Rus savunması artık Ukrayna'nın karşı saldırılarına dayanamayacağı için Putin üzerindeki baskının sürekli arttığını vurguladı. Sunday with Laura Kuenssberg programına konuşan Radakin şunları söyledi. En başta bunun Başkan Putin tarafından yapılan stratejik bir hata olduğunu ve stratejik hataların stratejik sonuçlara yol açtığını söyledi. Şu anda olan şey kesinlikle stratejik bir başarısızlıktır. Putin tüm askeri stratejik hedeflerinde başarısız oluyor. Ukrayna'yı boyunduruk altına almak istedi, bu olmayacak. Başkent Kiev'in kontrolünü ele geçirmek istedi, başarısız oldu. NATO'yu zayıflatmak istediğini gördük. NATO artık çok daha güçlü. Uluslararası kararlılığı kırmak istedi. Aslında bu son dönemde daha güçlendi ve o baskı altında sorunları artıyor. Radakin, Putin'in özellikle Ukrayna kuvvetleri güçlendiğinden beri askeri hedeflerini gerçekleştirmek için yeterli insan gücüne veya donanımına sahip olmadığını vurgulayarak şu ifadelerle devam etti. Ayrıca cesur olan, ülkeleri için savaşan ve hepimizin sağladığı uluslararası desteği benimseyen muhteşem bir Ukrayna ordusu görüyoruz ve bu şimdi sahada bir etki yaratıyor ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.